Evet arkadaşlar, yoruldum. Saat ikiye geliyor. on birden beri istasyonları çekiyorum. Bu son istasyonum çekeceğim. Böylelikle sekiz istasyonu bitirmiş olacağım. Neredeyiz? Cankurtaran'dayız. Daha öncesi abone olursanız, yorum beğeni yaparsanız çok seviniriz. Sağ olun, var olun. Sağlıklı, mutlu, güzel günler sizleri kucaklasın arkadaşlar. Evet, Cankurtaran tren istasyonunu tanıtmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bir hafta daha bedava, ücretsiz yani. Cankurtaran semti çok tarihi. Evet, karşıda gördüğünüz Topkapı Sarayı kompleksi. Şurada da surlar var. Arkada Bizans surları. Evet, Cankurtaran tren istasyonu. Bu vardı. Gene eski dokusu korunmuş. Evet, surları görüyorsunuz. Tarihi Cankurtaran surları. Bizans'tan kalma. Evet, burada da deniz. Şu karşıda Kuleli Askeri Lisesi görebiliyor musunuz? Çok uzak. Evet, ustam da yorulmuş zavallı. Ufak tefek şeyler var. Evet, gene her zamanki gibi arkadaşlar şu boşluğa çok dikkat ediyorsunuz. Binerken telefonla oynamak, bakmak yok. Bazı yerlerde on on beş santim oluyor. Arada sıkışırsınız çocuğunuz. Gene burada yangın dolabı var. Evet. Cankurtaran'la Kumkapı arası en uzun mesafeli e, alan arkadaşlar. Hat e, uzunluk olarak iki istasyon arası çok uzun. Öteki istasyonlara göre. O teknik bilgiyi de vereyim. Evet, dediğim gibi Cankurtaran çok tarihi bir semt. Cankurtaran deyince akla hemen Erol Taş'ın kahvesi geliyor. Meşhur Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden Erol Taş. Nur içinde yatsın. Evet. Bizans yapıları tamir olmuş. Bunlar çok yıpranmıştı. Evet, sağ olsunlar. Tamir etmişler. Güzel olmuş. Evet. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Buyurun.
Ee, ben YouTuber'ım. Ee, istasyon açıldı. İstasyon hakkında bir soru sorabilir miyim size?
Tabii ki neden? Buyurun. Ama ben pek ee,
Heh. Problem. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsminiz neydi efendim?
İsmim Levent.
E, Sirkeci Kazlıçeşme hattı açıldı. Duygularınız, düşünceleriniz nedir? Buyurun.
Ya şöyle aslında ben eee, on beş yıldır buradayım ama daha evveliyatından küçükken, çocukken İstanbul'a geldiğimde burası eee, benim için bir özlemdi. Yani bir hevesti. Eee, ne derler ona? Geçmişte <laughs> geçmişte eee, bir özlemdi.
Öyle. Teşekkürler. Sağ ol.
O zamandan beri hatırlıyorum. E, Ben dedim en azından bunu bir anılaştıralım, bir ölümsüzleştirelim. Tekrar geldim buraya.
İyi yapmışsınız.
Öyle güzel. Yürüyüş yolları olması çok güzel. Burada zaten Bukaleon Sarayı var. Orayı da merak etmiştim, gelmiştim. E, güzel olmuş yani burası.
Çok tarihi bir semt Cankurtaran.
E, tabii ki yani yani bakın zaten karşımızda hemen e, işte Topkapı Sarayı, işte ne bileyim e, surlar var.
Bizans'tan kalma. Topkapı Sarayı var. Surlar var.
Daha çok buradaki benim gibi tarihi yapılar daha çok beni heyecanlandırıyor. Yoksa buradaki e, buradaki olan o e, çatılı olan evler, yani o eski evler daha güzel duruyor.
Bir de iki bin on önce biz biniyorduk.
Gözük.
Ee, bizim yaşımızdakiler hatırlar.
<laughs> Evet, evet.
E, nostalji de oldu bize. Ama şimdiki gençler
Şimdi bakıyorum da zaten trenlerde bu on beş gündür hani ücretsiz ya. Ee, genelde binenler hep yaşlılar. İşte söylüyorlar mesela işte bak "Aa, ben buna binerdim işe giderdim" diyor kadın. Şimdi diyor ağlamak istiyorum diyor. Çocukluğum aklıma geldi diyor. O şekilde onu anlatıyor. Böyle sormak istedim.
çok dikkat etmişsiniz. Ben dikkat etmedim. Evet, genelde yaşlılar biniyor.
Yaşlılar çok var. Dikkat eden hep birbirlerine konuşuyorlar.
Evet.
Aa biz buradan giderdik, işte şuraya giderdik, şurada oynardık, şurada şöyle yapardık.
Evet. Evet.
Yani on beş e, bilmiyorum ne zamandan beri kapalı. O yüzden buna istinaden de on bir sene önce işte anıları depreşmiş yani bir nevi.
on bir senedir kapalı. iki bin on üçte Eylül'ünde kapandı. Ben o günde fotoğraf çekmiştim. Bu eski istasyonları, bu kumanda masalarını, son seferleri.
Evet. Burada burada daha çok hani bu Yeşilçam filmleri daha çok e, çekildiği için e, az çok insanlar oradan da böyle bir anımsıyorlar. Çünkü
Evet, şimdi söyledim. Erol Taş'ın burada kahvesi var.
onu onu ben bilmiyorum ya.
Cankurtaran'da. Biliyorsunuzdur yani.
Yok inan ben onu merak ettim de işte o zaman o zaman ben gider bakarım şimdi.
Evet, o da bilgi olsun. Herhalde bu çocukları, yeğenleri falan çalıştırıyor ama açık yani. Kendisi rahmetli olmuştu.
Öyle mi? E, yani teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok lezzetli sunum yaptınız.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kalın sağlıcakla.
Sağ olun efendim.
Sevgiler, saygılar. Evet, arkadaşımız çok güzel konuya e, temas etti. E, daha çok yaşlılar biniyor. Onlar çünkü daha çok anıları var. Bu eski. Evet arkadaşlar, mikrofonumu bir takabilsem. Evet, taktik mikrofonu. Evet. Cankurtaran. Bu arada turistler de biniyor. Evet. Tekrar burada işaretler var. Sağa Sirkeci, sola Kazlıçeşme. Zaten bundan sonra sağ Sirkeci'ye tek durak kalıyor arkadaşlar Cankurtaran'da. Evet, burada turistler de var.
Такая девочка вся такая не, не работающая.
Evet. Yine burada tarihi saat ve dijital ekrandan Kazlıçeşme'ye bir dakika, Sirkeci'ye on dört dakika sonra buradan okuyabilirsiniz.
Такая
Evet. Gene burada. Evet. Şöyle trenin sesini duy. Evet. Ben de tam aşağıya gideceğim. Tam çekimi bitirdik arkadaşlar. Tren geldi. Ne güzel oldu. Bugün işlerimiz rast gidecek. Evet şimdi evet buradaki mesafe az arkadaşlar. İlginç, on santim değişiyor demek ki. Evet şimdi biz buradan böyle tren giderken biraz size e, yerlerin, tarihi yerlerin çekimlerini de yapalım. Mikrofon takılı. Evet, Cankurtaran dediğimiz gibi Bizans'tan kalma ve Topkapı Sarayı'nın olduğu yer. Yukarıda da camiyi görüyorsunuz. Burada ahşap evler, Roman vatandaşlarımızın çok kaldığı yerler var Cankurtaran'da. Bugün sırf Cankurtaran'ı çekip çekmek istiyorum da bir türlü kısmet olmadı. beş altı bölüm çıkar. Cankurtaran çok tarihi, çok neşeli. Roman vatandaşların müzikli, çalgılı. Onlarla bir tanışmak istiyorum. Görüyorsunuz şu evleri arkadaşlar, bakın. Evet. Şimdi Cankurtaran'dan Kumkapı'ya doğru yeni açılan tren hattından seyahat ediyoruz. Evet, görüyor. Evet, evler tamir edilmiş. Esas İstanbul bu gezdiğimiz yerler arkadaşlar. SİRKECİ, işte Cankurtaran, Kumkapı, Yenikapı, Cerrahpaşa, Paşa, Yedikule, KAZLIÇEŞME, buralar eski İstanbul, Bizans, Konstantinopolis'in yoğunluğu, insanların yaşadığı yer. Aynı anda Galata, Karaköy. Esas İstanbul buralar arkadaşlar. Hayat burada vardı. Buralarda onun için çok tarihi eserler, tarihi yerler, konaklar, kiliseler, manastırlar, camiler, tarihi. Evet. Halen gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Cankurtaran'dan Kumkapı'ya gelemedik. Dediğim gibi iki istasyon arasında en uzun mesafe burası. Evet. Cankurtaran'dan Kumkapı'ya doğru. Evet. Sol taraf sahil, fazla bir şey yok. Deniz bu, bu yön. Kadraja epey tarihi malzeme sığdırdık. Sol tarafta surlar ve deniz var sahil kısmında.
Evet, böylelikle sekiz istasyonu tek tek gezip size bilgi verdik, aydınlattık. Ee, evet, Kumkapı istasyonuna geldik. Şöyle ben istasyona geleyim. Evet, burada sahil kısmı. Kumkapı. İnmeyeceğim de şöyle biraz da istasyonu gösterelim. Evet. Bu kapı arasındaki mesafeye bakmak için bakalım ne kadar. Evet. Evet, iyi, burası da azmış arkadaşlar. Burada on santim.
Bu istasyon Kumkapı.
Ama
This station is Kumkapı.
evet, hafta içi boş. Öğlen saati. İş saatinde buralar daha çok dolar. Ucu bucağı gözükmeyen sekiz on vagonlu yeni tren. Evet, şöyle şuradan da size biraz bilgi verelim arkadaşlar.
Aha, tamam, sıkıntı yok.
Kazlıçeşme, Yeni Kapı, Koca Mustafa Paşa, Cerrahpaşa, Yeni Kapı, Kumkapı,
Tamam, Serkan'ı ara da. Tamam, hadi görüşürüz.
Cankurtaran, SİRKECİ. Şimdi biz Kumkapı'dayız arkadaşlar. Ben Paşa'dan ineceğim. Evet. Evet, Cerrahpaşa'yı da geçtik. Hastanelerin yoğun olduğu semt. Cerrahpaşa, evet, S S K Samatya Hastanesi araştırma. Cerrahpaşa'dan sonraki durak Koca Mustafa Paşa arkadaşlar. Ben oradan ineceğim. Bizim mekan ora. Evet, tarihi semtler İstanbul içi. Evet. Görüyorsunuz. Şarj olsaydı şu evleri aşağıdan çekecektim. O da başka bir gün arkadaşlar. Yorulduk. Üç buçuk saattir çekim yapıyoruz. Evet, burada kapı açılacak şimdi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu Paşa durağı ara mesafe çok. Ona dikkat edin. Burada bir yirmi hatta yirmi beş santim boşluk var. Evet, Paşa durağında çok dikkat edin. Önünüze bakın. Paşa durağı e, gerçekten belki otuz santim de var. Her durağın ara boşluğu birbirini tutmuyor demek arkadaşlar. Evet. Mekana geldik arkadaşlar. Böylelikle sırf bugün yedi Mart iki bin yirmi dörtte bile bugün çektiğimiz üç buçuk saatlik zamanda yaklaşık doksan dakika bir çekim yaptık. Yorulduk, acıktık, susadık. Eve gidip yemek yiyeceğiz. Dışarıda yemek yiyecek kudretimiz yok. iki yüz elli üç yüz lira her gün. Çocuk var. Masraf çok. Evet, buradan inince size işaretler gösteriyor. Sola Kennedy Caddesi sahil. Otobüslere binebilirsiniz. Sağda Samatya Meydanı. Merhabalar. Evet, burada da gene bisiklet yolu, tren yolu. Oy, burada da benim. Ulan ne güzel bir şeysin. Şu kibarlığa bak. Evet, yemeği de var. Bu arkadaşlar bütün iki üç yıl tadilat yapıldığı zaman bu Karabaş hep buradaydı. Burası tadilattayken buranın nöbetini de tutmuştur. <laughs> Abi bakar mısın şu güzelliğe? Poza bak arkadaş. Evet, Paşa'nın tren istasyonu. <laughs> Sağ ol abi, teşekkürler. Evet. Şöyle bir sağa dönüp tarihi Samatya'ya, evimize doğru yürüyelim. Buradan bir on dakikalık benim ev yürüyüş mesafesinde. Evet, şöyle. Bugün bu sokağı çekmek istiyorum arkadaşlar. Hep evler var ya tek tek. Size göstermek istiyorum. Evet, Samatya Balıkçılar, restoranların kısmı. Şöyle, evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Başka çekimlerde görüşmek dileğiyle esen kalın. Tekrar emeği geçen şoförden, işçiden, bekçiden, bakana kadar, başbakan, cumhurbaşkanına kadar kimin emeği varsa elleri dert görmesin, sağ olsun, var olsun. Vatana bir çivi çakan, bir tuğla koyan teşekkür ediyoruz. Kim olursa olsun. Mühim değil. Teşekkür.